Herkese merhaba arkadaşlar. Uzak Şehir'den yepyeni bilgiler getirdim. Tüyoları sizlerle paylaşmaya devam ediyoruz. Aldığım bilgilere göre Uğur Demir ile görüşüp Boran ve Ecmel gerçeğini anlatacak. Sadakat Hanım'ın korkuları hayata geçiyor arkadaşlar. Ee, Ecmel artık bilecek her şeyi. Bu gerçeği ise Demir hem Cihan'a hem de Ecmel'e anlatacak. Anlaşılan Uğur karakteri dizide hiç sevilmedi ve yakın zamanda diziden ayrılacak. Aldığımız bilgilere göre Uğur üç bölüm içerisinde ölerek diziden ayrılacak arkadaşlar. Bundan sonra dizide neler olacağı, hangi oyuncuların dahil olacağı, Alya'ya yeni partner gelip gelmeyeceği ise merak konusu. Herkes heyecanla yeni bölümü bekliyor. Bu hafta bildiğiniz üzere yeni bölüm olmayacak. Ramazan bayramı nedeniyle bir hafta dizimiz ara verdi. Uzak Şehir'le ilgili tüm haber ve bilgiler, yepyeni görüntüler anında kanalımızda bulunmaktadır. Eğer sizler de diziyle ilgili yenilikler görmek istiyorsanız kanalımı takipte kalmayı, bildirim zilini açık tutmayı unutmayın. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.